Merhaba arkadaşlar, ben Bahriye Zuhal Çakır. İkinci deneme birinci soruyla çözümlere başlıyoruz. Karaciğer ve pankreas sindirim sistemine ait organlar olmasa da bu organların salgıladıkları sıvılar sindirim için son derece önemlidir. Şekildeki görsellerde karaciğer ve pankreas organları gösterilmiştir. Aşağıdaki grafik aynı miktar yağ besininin sindirimine ait bir ve iki tepkimelerini göstermektedir. Buna göre tepkimelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar grafikte bir tepkimesinde daha fazla miktarda yağ sindirime uğrarken iki tepkimesinde aynı süre zaman aralığında daha az miktarda yağ sindirime uğramıştır. Buna göre bakalım, A seçeneğinde bir tepkimesinde yalnızca L salgısı ince bağırsağa ulaşmıştır. Bir tepkimesinde yalnızca L salgısının ulaşması için burada daha az miktarda yağın sindirilmiş olması gerekir. Bu ifade yanlıştır. İki tepkimesinde besinler daha hızlı parçalanır. İki tepkimesinde aynı zaman aralığında daha az sindirim gerçekleşmiş. O yüzden bu ifade de yanlıştır. Bir tepkimesi ince bağırsakta, iki tepkimesi midede gerçekleşir. İki tepkimesi de yine ince bağırsakta gerçekleştiği için bu ifade de yanlıştır. Gerçekleşen tepkimelerde eşit miktarda L salgısı görev almışsa bir tepkimesinde K salgısı işlev görmüş olabilir. Evet, bir tepkimesinde K salgısı işlev görmüş olması daha fazla sindirimin oluşmasına neden olmuş olabilir. Bu ifade doğrudur. Cevap D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, aşağıda Güneş sistemine ait bir model verilmiştir. Buna göre model üzerinde numaralanmış yapılar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Güneş sistemine ait görseli güzel bir soru ile karşı karşıyayız. Bakalım A seçeneğine. Bir yapısında metaller olup yüzeyleri katı halde olan gezegenlerdir. Evet, bir numarada Merkür, Venüs ve Dünya'yı göstermektedir. Bu ifade doğrudur. iki. Güneşe en yakın ve en küçük gezegendir. iki. Merkür. Merkür Güneş'e en yakın ve en küçük gezegendir. Bu da bu ifade de doğrudur. üç ile gösterilen yer Mars ve Jüpiter arasında yer alan asteroid kuşağıdır. Evet, Mars ile Jüpiter burada görünmekte. Arasında bir asteroid kuşağı var. Bu ifade de doğrudur. dört ile gösterilen yer dış gezegenlerdir ve yörüngeler arası mesafeler birbirine yakındır. Dış gezegenler ifadesi doğru ancak yörüngeler arası mesafeler birbirine uzaktır. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Vücut içerisine alınan besinler sindirimi tamamlandıktan sonra ince bağırsaktaki villuslar aracılığıyla kana geçer. İnce bağırsakta kana geçmeyen moleküllerin tamamı buradan kalın bağırsağa geçer. Aşağıdaki şekilde ince ve kalın bağırsakta kana geçen bazı moleküller modellenmiştir.
Arkadaşlar modele baktığımızda ilk kısım ince bağırsağı, sonraki kısım ise kalın bağırsağı göstermektedir. İnce bağırsakta emilim ile kana geçen besinler sindirilmiş, kimyasal sindirime uğramış besinler, proteinler, yağlar, karbonhidratlardır. Kalın bağırsakta ise emilimle su ve mineraller kana geçmektedir. Buna göre verilen model ile ilgili ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Üçgen sindirilmiş karbonhidrat, kare molekülü sindirilmiş yağ molekülü parçalarıdır. E, bu ifadeyi kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Çünkü e, bunlardan birisi e, protein de olabilir. O yüzden bu ifade yanlıştır. Yıldız ve daire molekülleri kalın bağırsağa gelene kadar sindirime uğramamıştır. Yıldız ve daire molekülleri kalın bağırsağa gelene kadar sindirime uğramadan emilime uğrayan su ve minerallerdir. Bu ifade doğrudur. Yıldız molekülü su, altıgen molekülü sindirilmiş proteindir. E, yıldız molekülü su olabilir, mineraller de olabilir. Kesinlikle doğru değildir. O yüzden e, cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar, fiziksel ve kimyasal sindirimle ilgili bilgilerimizi ölçmek için sorulmuş güzel bir soru ile karşı karşıyayız. Bakalım sorumuza. Yaşamsal faaliyetlerimizi devam ettirebilmek için ihtiyacımız olan enerjiyi besinlerden karşılarız. Besin içerikleri karbonhidrat, protein, yağ ve benzeri gibi moleküllerdir. Aşağıda bir restoranın üç farklı menüsü verilmiştir. Restoranda farklı menüleri tüketen bireyler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Menülerden herhangi birini tüketen bir bireyin vücudunda pankreas öz suyu salgılanır. Birinci menüye bakalım. Köfte, salata, ayran. Burada evet pankreas öz suyu salgılanır. Çünkü hem protein hem yağ hem de karbonhidrat var. Menü ikiye bakalım. Patates kızartması, makarna ve ayran. Burada da yine hem protein hem yağ hem karbonhidrat var. O yüzden pankreas öz suyu salgılanmasını bekleriz. Pilav, kuru fasulye ve ayran. Burada da yine karbonhidrat ve yağlar ve proteinler var. O yüzden herhangi birini tüketen bir bireyin vücudunda pankreas öz suyu salgılanır ifadesi doğrudur. Kimyasal sindirim sadece menü ikiyi tüketen bireyde ağızda başlar. Menü iki patates kızartması, makarna, ayran. Evet, burada ağızda başlar ancak menü üçte de pilav karbonhidrat içerir. Burada da ağızda başlar. O yüzden bu ifade yanlıştır. Tüm bireylerin vücudunda hem fiziksel hem kimyasal sindirim görülür. Evet, sindirim olayının gerçekleşmesi için bütün bireylerin vücudunda hem fiziksel hem de kimyasal sindirimin görülmesi gerekir. Cevabımız bir ve üç. Aşağıda bazı besin maddelerinin içerikleri ve bu besin maddeleriyle hazırlanan deney düzenekleri verilmiştir.
E, deney düzeneklerine baktığımızda her bir kaba mide öz suyu eklenmiş. Bu demektir ki arkadaşlar kaplarda proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşecek. E, her bir porsiyondaki proteinlerin kimya, e, gram olarak miktarı burada verilmiş. Buna göre K kabında toplam yirmi dokuz gram, L kabında toplam yirmi bir gram, M kabında ise toplam yirmi gram protein kimyasal sindirime uğrayacaktır. Buna göre verilen bilgiler dikkate alındığında ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncüle bakalım. Verilen kapların tamamında kimyasal sindirim gerçekleşir. Evet, çünkü mide öz suyuyla proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşir. Kimyasal sindirime uğrayan madde miktarları arasındaki ilişki L büyük, K büyük, M'dir. Hayır, K büyük, L büyük, M'dir. O yüzden bu ifade yanlış. Sadece L kabında tüm besin maddeleri kimyasal sindirime uğrar. Hayır, hiçbir kapta tüm besin maddeleri kimyasal sindirime uğramaz. Çünkü yağların ve karbonhidratların salgısı kaplara eklenmemiştir. O yüzden cevabımız yalnız bir. İskelet ve kas sistemi vücuda şekil, destek, denge ve hareket sağlar. Kemik, kas, kıkırdak ve bağlardan oluşur. İskelet sistemi ile ilgili aşağıdaki Pinokyo modelini hazırlayan bir öğrenci ahşap, menteşe ve sünger kullanmıştır. Öğrencinin hazırladığı Pinokyo modeli ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir tahta insan vücudundaki kemik gibi vücuda şekil verip dik durmasını sağlar. Evet, tahta burada kemiği temsil ediyor ve dik durmasını sağlıyor. Sünger insan vücuduna kemiğin enine büyümesini sağlayan kıkırdağı temsil eder. Burada sünger kıkırdağı temsil ediyor olsa bile enine büyümeyi sağlayan kıkırdak olmadığı için bu ifade yanlıştır. Menteşe iskelet sistemine hareket kazandıran yarı oynar eklemi temsil eder. Menteşe e, burada bir eklemi temsil ediyor ama bu eklem yarı oynar eklem değil. Kollarımızın kemikleri arasında bulunan eklemler oynar eklemlerdir. O yüzden bu ifade de yanlıştır. Cevabımız A seçeneğidir. Vücutta iskelet sistemini oluşturan kemiklerin birbirine bağlandığı kısımlar eklem olarak adlandırılır. Eklemler vücutta bulunan kemiklerin düzenli bir şekilde hareket etmesini sağlar. Eklemlerin etrafı kıkırdak, bağ, tendon ve kaslarla çevrilidir. Yukarıdaki grafikte K L M eklemlerin hareket yetenekleri ve bazı eklem örnekleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye bakalım. K ve Z eklemi aynı eklem türüne aittir. Bu eklemlerin arasında kıkırdaktan yapılmış diskler vardır.
K ve Z eklemi orta oynar özelliğine sahip yarı oynar eklemler. O yüzden aralarında da kıkırdaktan yapılmış diskler bulunur. Bu eklemlerin bu ifade doğrudur. X ve L eklemi aynı eklem türüne aittir. Genellikle koruyucu olarak görev yapan kemikler arasındadırlar. X ve L eklemleri e, oynamaz eklemlerdir. Hareket yeteneği neredeyse sıfırdır. O yüzden e, bu ifade de doğrudur. Y ve M eklemi aynı eklem türüne aittir. İki kemiğin arasında hava dolu boşluk bulunur. Y ve M eklemi oynar eklemlerdir. Oynar eklemlerin arasında eklem sıvısı bulunur. O yüzden bu ifade yanlıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Çeşitli sağlık sorunlarının ortaya çıkarılması açısından önem arz eden gayta tahlili dışkı testi olarak bilinmektedir. Bağırsak sisteminde karşılaşılan sorunlar akabinde istenen bu test ilgili sorunun sebebini ortaya konması açısından oldukça önemlidir. Yukarıdaki gayta testine negatif çıkması gereken yağ molekülü pozitif çıkmıştır. Evet arkadaşlar, burada pozitif bir nokta iki gram yağ molekülü olduğu görülmekte. Tespit edilen yağ molekülü sindirim sisteminde problem olduğu anlamına gelir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Bireyin pankreası yeterince pankreas öz suyu salgılamadığından yağlar kimyasal sindirime uğramamıştır. Bu ifade doğru çünkü pankreas öz suyunda yağların kimyasal sindirimini sağlayan enzimler vardır. Bireyin karaciğeri yeterince safra salgılayamamış ve yağlar fiziksel sindirime uğramamıştır. Bu ifade de doğru olabilir. Çünkü e, bireyin safra salgısı fiziksel sindirimi sağlayan organ, yağ molekülü göründüğüne göre e, bu ifade de doğrudur. Yağların sindirimi ince bağırsakta gerçekleştiğinden sorun ince bağırsağın yeterli safra salgılayamamasından kaynaklanır. İnce bağırsak safra salgısı salgılamaz. Safra salgısını karaciğer salgılar. O yüzden bu ifade yanlıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Ayın Güneş ile Dünya arasına girmesi sonucu Dünyanın belirli bir bölgesi hiç güneş ışığı alamaz. Bu bölgede güneş tutulması tam tutulma olarak gerçekleşir. Ancak Dünyanın bazı bölgeleri ise güneşten gelen ışınların bir kısmını alıp bir kısmını alamaz. Bu bölgede güneş tutulması parçalı olarak gerçekleşir. Buna göre X ülkesinde güneşten belli bir süre hiç ışık alınamaz ve tam tutulma gerçekleşir. Arkadaşlar, X ülkesi tam ayın e, hiçbir şekilde güneş ışığını geçirmediği bölümde bulunuyor. O yüzden burada bir tam tutulma gerçekleşir. Bu ifade doğrudur. Y ülkesine güneşten gelen ışınların bir kısmı ulaşmaz. Bu yüzden bu bölgede parçalı tutulma gerçekleşir. Y ülkesinde bakın burada bir kısmı ulaşırken güneş ışınlarının bir kısmı ulaşamamış. O yüzden burada parçalı bir tutulma gerçekleşmiş. O yüzden bu ifade doğrudur.
Z ülkesinde yaşanacak hiçbir güneş tutulması gözlenmez. Şu anda oluşan güneş tutulması Z ülkesinde gözlenmiyor. Evet. Ancak hiçbir güneş tutulmasının gözlenmeyeceğini söyleyemeyiz. O yüzden bu ifade yanlıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Güneş sisteminde yer alan farklı büyüklükteki gezegenler ve bu gezegenlerin güneşe olan uzaklıkları sırasıyla aşağıdaki gibidir. Buna göre Güneş sisteminde yer alan gezegenler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A seçeneğine bakalım. Güneşe en yakın olan gezegen aynı zamanda Güneş sisteminin en sıcak gezegenidir. Arkadaşlar bu ifade bizi yanıltabilir ancak atmosferlerine bağlı olduğu için gezegenlerin sıcaklıkları bu ifade doğru değildir. Venüs ve Mars dışındaki tüm gezegenler farklı sayıda uyduya sahiptir. Venüs ve Mars aynı sayıda uyduya sahip değildir. Bu ifade de yanlıştır. Büyüklük açısından Uranüs Jüpiter'den sonra ikinci sırada yer alan gezegendir. Jüpiter'den sonra Satürn ikinci sırada yer alır. Bu ifade de yanlıştır. Asteroid kuşağı Mars ile Jüpiter gezegenleri arasında yer alır. İç ve dış gezegenler arasındaki sınırı oluşturur. Mars ve Jüpiter'in arasında bir asteroid kuşağı bulunmaktadır. Cevap D seçeneğidir. Sindirim, büyük moleküllü besin içeriklerinin kana geçebilecek kadar küçük parçacıklara dönüşmesi için gerçekleşen işlemlerin bütünüdür. Aşağıda bazı büyük moleküllü besin maddeleri ve bu besinlerin sindirilmiş halleri modellenmiştir. Bir bireyin karbonhidrat, protein ve yağ besinlerinin tamamını içeren bir yiyecek tükettiği biliniyor. Buna göre bu besinlerin bir, iki, üç ve dört numaralı organların çıkışındaki görüntüsü hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar soruyu seçeneklerden giderek cevaplayalım. A seçeneğine baktığımızda birinci organ ağızı temsil ediyor. Ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi gerçekleştiği için bu cevap olamaz. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde ikinci organ yemek borusu. Yemek borusundan geçen besinlerin bir kısmının karbonhidratların kimyasal sindiriminin gerçekleşmiş olması gerekiyordu. O yüzden bu da cevap olamaz. C seçeneğine bakalım. C seçeneği üçüncü organ mide. Midede artık karbonhidratların bir kısmının kimyasal sindirimi gerçekleşmiş. Yine mide öz suyuyla proteinlerin bir kısmının kimyasal sindirimi gerçekleşmiş. O yüzden bu cevabımız doğrudur. Cevap C seçeneğidir. Bir laboratuvarda özdeş kaplarda patates, et, zeytinyağı ve yumurta özütü bulunmaktadır. Bir araştırmacı ayrı kaplarda bulunan bu besinlere ayrı ayrı mide öz suyu, tükürük sıvısı ve pankreas öz suyu damlatıp kimyasal sindirip olup olmadığını tabloya kaydediyor. Araştırmacı tükürük içindeki enzimlerin, karbonhidratların, mide öz suyu içerisindeki enzimlerin, proteinlerin ve pankreas öz suyu içerisindeki enzimlerin karbonhidrat, protein ve yağların kimyasal sindirimini gerçekleştirdiğini biliyor. Buna göre araştırmacının numaralı besinlerle ilgili yaptığı çıkarımlardan hangisi kesinlikle doğrudur?
Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken ince bir nokta var. Et ve yumurta özütü protein içermekte. Et ve yumurta özütünün protein içerdiği, sindirimin gerçekleştiği bölümler, yani bir ve dört bölümleri mide öz suyu ve pankreas öz suyunda artı görmekteyiz. Bunların hangisinin et, hangisinin yumurta özütü olduğunu kesinlikle bilemeyiz. Bu durumda bize sadece iki ve üçüncü besinler kalmakta. İkinci ve üçüncü besinlere baktığımızda ise tükürük ve pankreas öz suyunda artı gördüğümüz ikinci besinin patates olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü tükürük karbonhidratların sindirimini gerçekleştiriyor. Üçüncü besinde ise tükürükte negatif, mide öz suyunda negatif görmekteyiz. Bu demektir ki buralarda sindirim gerçekleşmemiş ama pankreas öz suyunda sindirim gerçekleşmiş. Bu demektir ki burada yağların kimyasal sindirimi gerçekleşmiş. O zaman üçüncü besinde kesinlikle zeytinyağıdır. Cevabımız B seçeneğidir.
Dünya, Ay ve Güneş'in farklı konumlarından dolayı bazı dönemlerde Dünya'nın belirli bir bölgesi güneş ışınlarını alamaz. Bu duruma güneş tutulması denir. Ayrıca bazı dönemlerde Ay güneşten ışık alamadığı için Dünya'nın belirli bölgelerinde görülmez. Bu duruma da ay tutulması denir. Yukarıda X, Y, Z ve T tarihlerinde Güneş, Dünya ve Ay'ın farklı konumları verilmiştir. Ee, X, Y ve Z tarih, T tarihlerine bakalım arkadaşlar. X tarihinde Güneş ve Ay'ın arasında Dünya bulunmakta. O zaman burada ay tutulması gerçekleşiyor. Y tarihinde ise Güneş ve Dünya'nın arasında ay bulunmakta. O yüzden burada güneş tutulması gerçekleşiyor. Z tarihinde ise Dünya ortada olduğu için burada ay tutulması gerçekleşiyor. Burada da ay ortada olduğu için güneş tutulması gerçekleşiyor. Buna göre X ve Z tarihlerinde ay dolunay evresindedir ve ay tutulması gözlemlenir. Evet, X ve Z tarihlerinde ay tutulması gözlemleniyor. Ay tutulması sırasında da dolunay evresi gerçekleşir. Y tarihinde dünyanın belirli bir bölümü güneşten ışık almadığından güneş tutulması gözlenebilir. Y tarihinde evet e, aydan dolayı dünyanın belirli bir bölümü güneş alamaz ve güneş tutulması gözlemlenebilir. Bu ifade de doğrudur. T tarihinde gerçekleşebilecek olan tutulma olayı X tarihinde gerçekleşebilecek tutulma olayından daha sık görülür. T tarihinde güneş tutulması gerçekleşir. X tarihinde ay tutulması gerçekleşir. Güneş tutulması daha sık görülmez. O yüzden bu ifade yanlıştır. Cevap B seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, kimyasal sindirim hakkında kaliteli ve özenle hazırlanmış bir soru ile karşınızdayız. E, Sorumuza baktığımızda besinlerin enzim adı verilen yapıları içeren salgılar yardımıyla yapı taşlarının ayrılmasına kimyasal sindirim denir diyerek kimyasal sindirimi tanımlamış. Daha sonra üç farklı organdan alınan X, Y ve Z salgıları şekildeki deney tüplerine sırasıyla ekleniyor. Bir süre sonra iki numaralı deney tüpünde besinler yapı taşlarına ayrılırken bir ve üç numaralı deney tüplerindeki besinlerin yapı taşlarına ayrılmadığı gözleniyor. Besinlerin yapı taşlarına ayrılması demek kimyasal sindirimin gerçekleşmesi demek. Yani iki numaralı deney tüpünde kimyasal sindirim gerçekleşirken bir ve üç numaralı deney tüplerinde kimyasal sindirim gerçekleşmiyor. Buna göre X, Y ve Z salgıları aşağıdakilerden hangisi olabilir? A, X için pankreas öz suyu demiş. Bakalım. X için pankreas öz suyu olamaz çünkü proteinleri sindirir pankreas öz suyu. Bu yanlış. B, tükrük e, demiş X için. Evet, bu olabilir çünkü tükrükte e, proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşmez. E, ikiye bakalım. Y'ye bakalım yani. Mide öz suyu karbonhidratların kimyasal sindirimini gerçekleştirmez. O yüzden bu seçenekte olmaz. C seçeneğine bakalım. bir için yani X için tükürük ifadesi kullanılmış. Tükürük proteinleri sindiremez demiştik. O yüzden bu olabilir. iki için pankreas öz suyu. Evet, pankreas öz suyunun içerisinde karbonhidratların kimyasal sindirimini sağlayan enzimler vardır. Olabilir. üç için de mide öz suyu verilmiş. Mide öz suyu yağların kimyasal sindirimini sağlamaz. Proteinlerin kimyasal sindirimini sağlar. O yüzden bu seçenek doğru seçenektir. Cevap C'dir. Sindirim olayının gerçekleşmesini sağlayan organların bir araya gelerek oluşturduğu sisteme sindirim sistemi denir. Sindirim sistemine ait bazı yapı ve organlar numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneğine bakalım arkadaşlar. Bir, salgıladığı salgılar sayesinde proteinlerin kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Bir midedir arkadaşlar. Evet, midede salgılanan salgılar proteinlerin kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Bu ifade doğrudur. B'ye bakalım. iki. Sindirime uğramış besinlerin yapı taşlarını emerek besinlerin kan damarlarına geçişini sağlar. iki. İnce bağırsaktır. İnce bağırsakta e, kimyasal sindirime uğramış besinlerin yapı taşları emilerek kana geçmeleri sağlanır virüsler aracılığıyla. Bu ifade de doğrudur. C'ye bakalım. üç. Emilim ve sindirim olayının gerçekleştiği yapıdır. üç. Kalın bağırsak. Kalın bağırsakta emilim olayı gerçekleşir ancak sindirim olayı gerçekleşmez. Bu ifade yanlıştır. D'ye bakalım. dört. Kimyasal ve fiziksel sindirimin başladığı organdır. dört. Ağız. Ağızda kimyasal ve fiziksel sindirim başlar. Bu ifade de doğrudur. Cevap C seçeneğidir arkadaşlar.
Aşağıda günlük hayatta kullandığımız bazı malzemeler ile ekmeğe yapılan işlemler gösterilmiştir. Ekmek parçalayıcının içine atılarak küçük parçalar haline getirilir. Parçalanmış ekmek parçalarının üzerine su ve kağıt salgısı eklenir. Bir süre sonra ekmek parçalarının üzerine kağıt havlu serilir. Bu düzenekle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? İfadelere bakalım. Bir parçalayıcı ile ağızda dişler yardımıyla besin maddelerinin fiziksel sindirime uğraması modellenmiştir.
Parçalayıcı yardımıyla ekmek küçük parçalara ayrıldığına göre bu fiziksel sindirimi temsil ediyor olabilir arkadaşlar. O yüzden bu ifade doğru. Su ve kan salgısı eklenerek gerçekleşen olay sindirim sisteminde farklı organlarda gerçekleşebilir. Burada bir kimyasal sindirim olayı temsil edilmekte. Evet, sindirim sisteminde ince bağırsak, mide, ağız gibi organların hepsinde kimyasal sindirim gerçekleşebilir. Bu ifade de doğrudur. üç. Kağıt havluya geçen madde sindirim sonucu oluşan atık maddelerdir. Kağıt havluya geçen madde sindirilen maddeler. O yüzden atık maddeler olmadığı için bu ifade yanlış bir ifadedir. Cevabımız A seçeneğidir.
Uzun kemikler boyu eninden uzun olan kemiklerdir. Yassı kemikler belirli bir boy uzunluğu olmamasına karşın enleri kalınlıklarından fazla olan kemiklerdir. Kısa kemikler eni boyuna neredeyse eşit olan kemiklerdir. Şekilde vücudumuzda bulunan bazı kemiklerin yerleri ve bazı kemiklerin en boy ve kalınlıklarını içeren tablo gösterilmiştir. Şimdi yerleri verilen kemiklerden X kemiği kafatası kemiği olduğu için yassı kemik, Y kemiği omurga kemiği olduğu için kısa kemik, Z kemiği kol kemiği olduğu için uzun kemiktir. K, L, M, Y tabloya baktığımızda ise K kemiği boyu eninden uzun olduğu için bir uzun kemik, L kemiği boyu enine eşit olduğu için bir kısa kemik, M kemiği ise eni kalınlığından daha fazla olduğu için bir yassı kemiği ifade etmektedir. Verilen görsel ve kemik uzunları, uzunlukları dikkate alındığında ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? K ve Z kemikleri uzun kemikleri örnek verilebilir. Evet, K ve Z için uzun kemik demiştik. L ve Y kemiklerin enleri kalınlıklarından fazladır. Enleri kalınlıklarından fazla olan kemikler yassı kemikler. Ama L ve Y kemikleri kısa kemik. O yüzden bu ifade yanlış. M ve X kemiklerinin yüzeyleri geniştir. Evet, yüzeyi geniş olan kemikler yassı kemiklerdir. Yassı kemikler olduğu için M ve X de bu ifade de doğru. Cevabımız C seçeneğidir. Kaslar yapısına ve özelliklerine göre çizgili kas, kalp kası ve düz kas olmak üzere üç gruba ayrılır. Numaralandırılarak verilen kas çeşitleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kaslarımıza bakalım. Bir numaralı kas bir kol kası. Kol kasları çizgili kaslardır. İki numaralı kas kalp kası. Kalp kasları kendilerine özel yapıları vardır. Üç numaralı kas ise bir düz kası temsil etmektedir. A seçeneğine baktığımızda bir numaralı kas hızlı kasılır, kısa sürede yorulur. Evet, çizgili kaslar hızlı kasılır, kısa sürede yorulur. O yüzden bu ifade söylenebilir. B seçeneğine bakalım. iki numaralı kas yapı olarak üç numaralı kasa benzer. iki numaralı kas kalp kasıdır. Kalp kasları yapı olarak bir numaralı kasa yani çizgili kaslara benzerken çalışma sistemi olarak üç numaralı kaslara benzemektedir. O yüzden bu ifade söylenemez. Cevabımız B seçeneğidir.
Güneş tutulmasının nedeni ayın güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engellemesidir. Ay tutulmasının nedeni ise dünyanın güneş ışınlarının aya ulaşmasını engellemesidir. Güneş ve ay tutulmaları sırasında dünya ve ayın güneşe olan uzaklıklarına ait grafikler aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar, grafiklere bakarak hangi grafiğin güneş tutulmasını, hangi grafiğin ay tutulmasını temsil ettiğini bulmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Birinci grafikte dünyanın aya olan, güneşe olan uzaklığı ayın güneşe olan uzaklığından daha fazla. Bu durumda güneş, ay ve dünya şeklinde sıralandıkları söylenebilir. Bu güneş tutulmasını temsil etmektedir. İkinci grafiğe baktığımızda ise ayın uzaklığı, güneşe olan uzaklığı dünyanın güneşe olan uzaklığından daha fazladır. Bunu da çizecek olursam güneş, dünya ve ay şeklinde sıralayabilirim. Bu da ay tutulmasını temsil etmektedir. Grafiklere göre tutulmalarla ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri söylenebilir? Grafik birde gerçekleşen tutulmanın dünyadan gözlenebilme alanı grafik ikide gerçekleşen tutulmanın dünyadan gözlenebilme alanından fazladır. Grafik birde gerçekleşen tutulma güneş tutulması olduğu için bu ifade yanlıştır. Çünkü güneş tutulmaları ay tutulmalarından daha az gözlemlenir. Grafik birde ay yeni ay evresinde, grafik ikide ay dolunay evresindedir. Bu ifade doğru çünkü güneş tutulmalarında ay yeni ay evresinde iken ay tutulmalarında ay dolunay evresindedir. Grafik birde dünya güneş ışınlarının aya ulaşmasını engellemiştir. Hayır, grafik birde güneş tutulması gerçekleştiği için ay engellemiştir dünyaya olan, dünyaya gelen güneş ışınlarını. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir.
Güneş sistemindeki gezegenler Güneş'ten uzaya saçılan çok küçük parçacıklardan oluşan bir rüzgarın etkisinde bulunur. Güneş rüzgarı olarak adlandırılan bu etki Güneş'e olan uzaklıkla ters orantılı olarak değişir. Güneş sistemindeki gezegenlerin güneş rüzgarından etkilenmelerine ait grafik aşağıda gösterilmiştir. Grafik üzerine numaralanmış gezegenler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Gezegenlerin uzaklıklarıyla rüzgar etkisi ters orantılı olduğu için en uzakta olan gezegenin en az rüzgar etkisi olması beklenir. O yüzden burada en az rüzgar etkisi olan Neptün sırasıyla Uranüs, Satürn, Jüpiter, Mars, Dünya, Venüs ve Merkür olmak üzere sıralayabiliriz. Buna göre e, baktığımızda bir numaralı gezegen Jüpiter, iki numaralı gezegen Venüs, üç numaralı gezegen de Mars. Burada doğru cevap D seçeneğidir.